Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.